Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CSGO.net'teyiz. 400 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyle arkadaşlar uzun aradan sonra yine All-in kasalarına döneceğiz. Özellikle bugün açacağım sadece bir tanesi olacak arkadaşlar. All-in Deagle. 3 dolar değerinde bir kasa, bilenler biliyor ama illaki bilmeyenler vardı dediğim gibi, çünkü bayağı bir oldu biz bu kasaları denemeyeli. Bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle kısaca kasadan bir bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi 3 dolar değerinde bir kasa ve bu kasada arkadaşlar %0.3 şansınız var ki bir tane Deagle Blaze alabilin 580 dolar değerinde. Yani 400'e girdik, bir tane bile vursak bizim için kafi olacak. Alıp kaçacağım kanka. Hatta kırmızı envanterimin son bir tane eksik itemi kaldı. O da bu item arkadaşlar. Vurursam envanter tamamlanmış olacak. Hatta onun özel bir video da yapabiliriz. Baya güzel bir envanter oldu bence. Bakalım bakalım, bunu başarmamız lazım ama önce. Bu arada videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz arkadaşlar, öncelikle açıklama kısmındaki linkten bize geliyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıkladıktan sonra burada depozit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz. İşte kartından CS skin'e, kriptosuna kadar bütün yöntemler bulunuyor. İstediğin bir tanesini seçiyorsun kanka. Aradan promosyon kodu bölümüyle 30x'in kodunu şu şekilde yazdığında %30'luk bir ekstraya sahip olursun. Yani mesela bende 400 var, işte bu kaçı tekabül ediyor? 300'e falan tekabül ediyor diyebiliriz. 30x'in kodu sayesinde. Bu arada 10 dolar atsanız da 13 oluyor. 100 attınız 130, 1000 attınız 1300 gibi de düşünebilirsiniz. Herhangi bir üst limit yok, haberiniz olsun. Şunu da belirteyim. 30x'in kodunu kullanıp bir ay içerisinde 5 dolar veya üzerinde bir depozit yaptıysanız arkadaşlar 800-900 dolar değerindeki Bayonet Doppler FN çekilişine katılabiliyorsunuz. Onu da zaten bir iki video öncesinde çekmiştik. Otomatik olarak 30x'in koduyla 5 dolar yatırarak katılabiliyorsunuz bu çekilişe. Haberiniz olsun. Kick'te canlı yayında açıklayacağız. Bir ay sonra zaten ekrana vermiştir editör. Haberiniz olsun, katılmayı unutmayın onda. Şimdi hocam geldik kasamıza. Kasa zor bir kasa. Kesinlikle zor bir kasa arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Olayın kasaları zor ama bu sitenin olayı zaten genel olarak bu kasaları arkadaşlar. Her ne kadar zor olsa da en azından benim için, en azından kendi adıma konuşmam gerekirse All-in kasaları toparlıyor, kurtarıyor, fitliyor gibi söyleyebilirim. Hatta sanırsam iki video öncesinde biz yine bu kasayı açtık. O zaman aslında tam All-in kasalarına dönüştü ama bu kasaya özel böyle tam bir şey yapmamıştık. Bugün güzel oldu. Güzel başlattı. Geçen videonun özel yanı şuydu. İki tane aynı anda gelmişti kanka. Oğlum daha 30 dolar harcadık sadece ve bir tane geldi. Çok iyi. Devam etsem mi acaba? Onu düşünüyorum şu anda. Devam edeceğim. Yani amacımız madem bu kasa, bu kasayı sonuna kadar göstermeliyiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu bakiyeden minimum bir tane daha çıkar bence. Çıkması lazım yani düşündüğünde. Neden olmasın? Neden olmasın kanka? Bu kadar erken gelmesi inanılmaz güzel oldu bu arada. Beklemiyordum. Daha bir önceki videoda bu kasayı açtığım bir şeyden bahsediyordum yani iki tane aynı anda gelmişti. Orada da beklemediğim bir şey yapmıştı. Böyle bir tane vermesini okey anlayabiliyorum kesinlikle. Olması da gerekiyor zaten ama ikili aynı anda %0.3'lük bir kasadan vurmak da ayrı bir olay yani, anasını satayım. Bakalım bakalım bir daha var mı? Bir daha yok. Tabii bizim için güzel şeyler arkadaşlar, bunlar olmasını isteriz. Bahsettiğim şeyin ne kadar zor olduğunu anlatmaya çalışıyorum kanka. Olay orada ardı ardına gelmişti bir de 100 binde bir, milyonda bir mi ne oluyor artık? Ne kadar ihtimalle bir gerçekleşiyor böyle bir şey bilmiyorum ama öyle bir şey olması lazım herhalde. Hocam bir Deagle Blaze daha alırsak satıp battle gelebilirim. Onu söyleyeyim. Bir tanesini çekerim. Hop buradan gelmedi. Bir hızlı göndereceğim. Var mıdır Fest'ten bir tane daha Deagle Blaze'imiz? Var. Bir tane daha var. Oğlum ne oluyor?
Satmayacağım. Satmayacağım. Satacağım dedim ama satmayacağım arkadaşlar. Satmak şu an benim için mantıklı bir hareket değil. Onu söyleyeyim. 200'e battle atarız. 200 sonuç olarak ben söyledim yapmış olacağım arkadaşlar. Battle atmış olacağım. Salıyorum burada o kasayı bu arada. Kesinlikle size söyleyeyim. Satıp devam etmeyeyim. Her sitede böyledir arkadaşlar. Hani katladıysanız bence durmak mantıklı kanka. Yani gereği yok. Ben şu an istediğimi fazlasıyla aldım bu arada. Yani amacım bir tane bile gelse okeydi. İki tane gelmesi ekstra oldu benim için. Şöyle bir battle açacağım. Bildiğim kasalardan 150, hatta bundan bir tane daha koyalım 200. Şimdi bu kasalar ne derseniz hemen özet geçeyim. Şunlar %15 Lazy Tiger'lar. Şunlar %10 olması lazım. Bu da %8 falan arkadaşlar. Hepsi bıçak kasası. Böyle bir battle. Ben bu kasaları seviyorum genel olarak. Bakalım. Bunu da alırsak bu çok ekstra olur. Şu an 560 560 1K falan var herhalde. 100'e yakın bir şey olması lazım. Startımız 400 zaten. Her türlü güzel profitteyiz. Buradan alacağımız herhangi bir bıç bizim için çok çok ekstra olacak ama şu ana kadar bir tane göremedik. Lazy Tiger. En azından bir Gut Knife falan var mı? Var vallahi oğlum çağırdık amına koyayım. Tamam paylemedi ama paramızı geri aldık. Üstüne bir 50 dolar falan da profit var arkadaşlar. Oğlum keşke başka bir şey isteseydim. Gut Knife geldi tam. İnanılmaz. Bugün bendeki şans ne böyle? 1400. 1400 tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. İtemleri çekmek için de geliyorsunuz buraya. Settings bölümüne tıklayıp trade linkinizi girip save dedikten sonra buradan hangi itemi çekecekseniz baba claim butonuna tıklamanız yeterli oluyor. Site 10 dakika içinde trade'inizi yolluyor ama bunu yollamadı. Niye yollamadı? Bu yokmuş arkadaşlar elinde. Bazen böyle durumlar olabiliyor. Açıkçası ben bunu değiştirmek istiyor muyum? Emin değilim. Emin değilim. Çünkü dediğim gibi tam spesifik bir item arkadaşlar bu. Yani envanteri tamamlayacaktım. O yüzden ben şu an bunu ellemeyeceğim abi. Şu an ellemeyeceğim. Sonra withdraw'larım. Bu arada siz beklemek zorunda değilsiniz. İstediğiniz bir item varsa oradan değiştirip alabilirsiniz. Yani bıçaklar falan var vesaire. Fakat dediğim gibi ben değiştirmeyeceğim şu an. Ne yapsam onu düşünüyorum. Bu acaba minimal wear olanı mı? Ona da bir bakmak istiyorum abi. Blaze yazalım bakalım. Fiyatını yükseğe çekelim. Evet, bu muhtemelen. Aa, ama yo bir dakika. Bunun bazen minimal wear'ı daha pahalı olabiliyor. Bizim çıkardığımız FNS olabilir. Emin olamadım. Bunu satacağım. Bunu satacağım. Bak bu elinde olmadığı için pahalıya da satabiliyoruz. Böyle bir ekstra da sunuyor bize. Satacağım. Niye satacağım? Çünkü upgrade'den almak istiyorum arkadaşlar. Şu an upgrade'den çektiğimizde gelecek mi derseniz bunun eksteriörü farklı olduğu için bu gelebilir. Haberiniz olsun. Böyle de bir trick. Alın artık ne yaparsanız yapın. Şimdi upgrade yapmak mantıklı değil ama onu kesinlikle bir söyleyeyim arkadaşlar. Yapmadan önce. Çünkü bakın itemin yarısını veriyoruz. Bize sadece %33 şans veriyor. Bunun normalde 45 falan olması lazım. En kötü sitede %44 falan olması lazım. Burada bir tık az. Çünkü %30 ekstra verdiği için böyle bir şey yapıyorlar. Bilginiz olsun. Ama ben bunu yapacağım. Let's go. Hadi oğlum. 2'de 1 atarız en azından. 1'de 1 olursa çok daha tatlı olurdu ama olmadı arkadaşlar. Evet bu yani. Bunu ummak Fenerbahçe'de şampiyon olacak demek de aynı şey demek <laughs> oluyor. Hocam bir daha denedik. Bu gelebilir. Bu gelebilir. Kayar bu bence. Ama dur artık kaymasın. Dur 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 dur. Güzel. Tamam. Ne oldu şimdi? 600'ü 700 yaptık. Çok mantıklı oldu mu? Olmadı. Değmez bu riski ama çekebildik. Çekebildik. Beklemeden çekebildik arkadaşlar. Muhtemelen bu minimal wear olanı. Diyeceksiniz ki minimal wear'ı niye daha pahalı? Muhtemelen ya bazı bu işte Blaze'larda, bazı Doppler'larda bu olay olabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Minimal wear olanları daha pahalı oluyor. Tam tree'nin neden öyle olduğunu hatırlamıyorum ama böyle bir mevzu var. Bilginiz olsun hocam. Bugün çok tatlı oldu bu arada. 800 bunu Göstermiyor. 1.5K'da falanız. 600 starttan 600 değil lan, biz 600'e girmedik gibi diyor. 400'e girdik amına koyayım. Benim kafada gitti. 400'den 1.5 3x yaptık kanka. Bu videoda ne yapabiliriz ki arkadaşlar? Burada kesinlikle noktayı koyacağım. Daha fazla devam etmiyorum. Şöyle son olarak bir, bu arada bir dakika. Temimiz gelmiş. Minimal veri gelmiş. Aynen de tahmin ettiğim gibi. Kasadan çıkarırsanız ve beklerseniz FN'sini çekiyorsunuz arkadaşlar. Upgrade'den aldık. Daha pahalısı olduğu için minimal veri geldi. Haberiniz olsun. Tertemiz. İtem şu an burada. Envanter bitti ama ben belki bunu beğenmezsem FNS ile tradeleyebilirim. Ona bir sonuna bakacağım. Şu an sırf videoyu çekmek istediğim için. Boş yapan arkadaşlar bazen olduğu için tam çekmiyorsun diye. Artık olmuyor gerçi de ne bileyim. Eskiden oluyordu. Eskiden oluyordu kanka. O yüzden videolarda çekiyorum baba. Bakalım. Şunu bir atalım. Bu gelirse sizin. Gelirse sizin. Gelmezse de size bir tane item alacağız gerçi. O problem değil de geldi gibi ya. Gelmedi mi? Vay anasını satayım. O neymiş kanka? Hiç tilt olmam şu an. Keyfim çok yerinde. Lan bunu atmayacaktım ki ben. Kafama sokayım. Zaten gelmedi. Bak iyi ki de çıkmışız kanka upgrade'den. Bu %33 atsam da gelmezdi muhtemelen. Hocam verir misin şunu yani öyle artık? Giveaway yapacağım. Hadi baba. Yak bu da gelmedi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle şeyler de olabiliyor. Yani az önce 2'de 1 attık. Güzel rollemişiz demek ki. Bu sefer gördüğünüz gibi hiçbir şey vuramıyoruz hocam. AK'yi ver bari kral. AK'den AK, o da gelmedi. O da güzel. O da güzel tabi. Kanka gaza gelmem ben bugün. Katladım katlayacağım kadar. Ver de gideyim hadi. Giveaway yapacağım zaten. Yani bunu ver. Bak 1.75x bastım. Hızlı dönüyor. Bu geldi gibi. Bu geldi gibi. Lan keşke 3x basaydık, neyse. Olsun, olsun hocam. Tekrardan bunu da şöyle çekelim arkadaşlar. Bunu da sizlere hediye edeceğim dediğim gibi. Discord'a gelmeyi unutmayın. Oradan her gün böyle size bir tane 20 dolar 30 dolar item veriyoruz. Gelip bunların çekilişine katılabilirsiniz. Şartlar da çok basit. Kanala abone olursun. Bildirimleri açıyorsun. Bu videoya like atıyorsun. Yorumlara Discord linkini içeren videoyla alakalı bir tane yorum bırakman yeterli oluyor. Bir de Discord'a katılmak zorunlu arkadaşlar. Oradan belirliyoruz çünkü kazananı. Daha sonrasında şartları kontrol ediyoruz. Onun da bilgisini vermiş olayım efendim. Tekrardan şunu da hatırlatayım. Eğer sizler de burada kasa açıp takılacaksanız artı butonu tıkladıktan sonra promosyon kodu bölümüne 30x'in kodunu yazmayı, %30'luk ekstranızı almayı unutmayın. Minimum 5 dolar ve üzerinde bir depozito yapıp da Bayonet Doppler'ın giveaway'ine katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Onu da söylemiş olayım. Başka bir şey yapmanız gereken bir şey yok bu arada. Bu bıçak çekilişine katılmak için sadece 5 dolar atmanız gerekli bu kodla beraber. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şöyle sizler için çektiğimiz Discord giveaway'ine özel çektiğimiz itemimiz de geldi. Bunu da onaylayıp videonun sonuna burada artık geliyoruz arkadaşlar. Evet, tertemiz video oldu hocam. 24 dolar diyor Steam'de. 4'te 1 fiyatı kadar ekstra. Gayet güzel. Gayet güzel. Bizi mutlu eder hocam bu. Evet, bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.